Sen orayı dağıt da demiş olabilir. Ki nitekim öyle oldu gerçekten de.
O da doğru.
Eee, yani sağ taraftaki abi çok
Ama işte Avrupa'da yirmi mi olurdu? Ben Avrupa'da daha çok olurdu o yirmi.
Yo, yine yirmi oldu abi.
Yani yirmi mi oldu? Yok, oynuyordu. Yani son dakikalarda hala defans yapıyordu herif.
E, yapsa iyi olur tabii. Zaten o zaten o yirmi beş dakika girdi yani.
Yani üşenmeyin.
Üşenmesin yani. Eee, bugün bugün defansa çok yardımcı oldu bu arada. Eee, kesinlikle. Eee, yani burada tabii İgal'in söylediği şey doğru. Bizim birazcık da rahatlığımız hem bir puanı aldığımız için. Ya bu maç bir sıfır bitseydi böyle konuşur muyduk? Ondan emin değilim.
İşte onu diyorum. Evet.
Hı. Eee, birincisi o. İkincisi de Galatasaray ve Beşiktaş hani sayesinde Beş-, Beşiktaş'ın tepetaklak ya bizim şeyler de çok iyi kadro kurdu Beşiktaşlar. Bu iş böyle kolay değil işte ya. Biz kaç senedir kadro kuruyoruz.
Evet.
Kursaydık biz kurardık zaten şimdiye kadar.
Evet.
Bu, e, yani dört nala başlamamış olmanın verdiği bir şeylik var ve özellikle tabii derbiyi kaybetmiş olmanın verdiği bir şey var. Ama yani uzun vadede, e, evet belki on dakika görüyoruz, on beş dakika görüyoruz maç başına. E, bir potansiyel oynanabilecek top var. Ama biz oynuyorduk zaten bu topu. Ya, o topu oynuyorduk biz. O zaman demin Ha, evet ama şimdi o zaman demin sevgili Be-, Berat'ın söylediği yere geliyor.
O biraz alışkanlıktan olan bir top biraz da.
E, abi bu şey <chuckles> fıkra var ya abi biz, biz bu boku niye yedik?
Defansta daha az gol yemememiz olabilir mi? Biz mesela onu, eee, görmezlikten geliyoruz biraz.
Evet.
Yani ma- maalesef pozisyon veriyoruz, o başka, herifler kaçırdılar deli gibi. Livakovic kurtarıyor ama e, geçen seneye oranla daha az gol yiyoruz.
Evet. Livakovic.
Yani Mourinho etkisi arıyorsak bir yerde. Bir de şu var. Yani ben bunu geçen hafta bizim mesela Liverpool için diyordum. Mesela Arsenal Leicester City son dakikada yeniyor. Diyorsun ki bak bu herifler şampiyonluğa gidecek büyük ihtimalle.
Evet.
Biliyorlar maçı doksan dakika oynayıp kazanmayı. E, ondan sonra Liverpool iki bir yendiği zaman bu böyle gitmez falan oluyor.
Evet.
Yani o da kazandı, bu da kazandı. O da üç puan. Bu da üç puan ki son dakikada bile kazanmadın ama biraz da taraftarlığın verdiği bir şey. Bir de oyunun ileriye baktığın zaman hani potansiyelini görebilme açısından.
Tabii.
Ben işte benim en büyük endişem Fenerbahçe için o. Yani